Saygıdeğer Banaz TV izleyicileri, şu anda programımızın bu bölümünde tenekede tavuk nasıl yapılır?
Tenekede tavuk, önce iki tane kazık çakarsın.
Evet.
Tavuğu harçlı, böyle harcı vardır. İster ondan yaparsın, istersen böyle sade olarak tenekede kapatırsın. Ve üzerine hava almayacak şekilde diplerini, çamurluğuna veya toprak şu şekilde konması lazım. Hava almaması lazım ki
hava alırsa içinde
yanar veya is olur, kokar.
İs kokusu olur, evet.
Güzel kızarması için de
ateşi nasıl olacak? Ne kadar olacak? Çok mu yakacağız, az mı yakacağız bunu?
Ne çok az, ne çok gür olacak. 30-35 dakika civarında bu kıpkırmızı kızarır ve lezzeti çok şahanedir.
yavaş ateşte Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz yani.
Aynen.
İnşallah bakalım biraz sonra piştiğinde beraber bu bölümü göreceğiz.
İnşallah.